Merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanya'dayız.
3 saniye 5 saniye çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Oymanya. Oo, merhaba. Çak bir beşlik high five.
Maske, mesafe.
Ne mesafesi ya. Welcome to Hobbit House.
Şimdi orman köyüne gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik.
Evet. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Orman köyüne geldik. Evet, şimdi diğer eve gidiyoruz.
Ama
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki evdeyiz.
Beyza o. Ha, tamam göster.
Evet. Gidiyoruz diğer eve.
O telefon düşerse. Sudan geçerken çok dikkat et lütfen.
Şu eve gidelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi kırmızı kapılıya geldik.
Zamanlar arası yolculuk tüneline hoş geldiniz.
Ah, açılıyor mu?
Şimdi bu kapıdan nereye gidiyor?
Açılmıyor. Buradaki evlerin bütün kapıları açılmıyordur.
Dur bir. Bir fotoğraf çeksin annem bizle.
Hayır, dur.
Geç.
Şimdi arkadaşlar yeni eve gidiyoruz. Sarı kapalı ama kilitli.
Ne? Kilitli mi? Orman ya.
Şimdi arkadaşlar sıradakine geldik. Evet, şöyle çekeyim. Gördüyseniz değirmen. Şimdi sıradaki evde. Oh, çok güneş var burada. Burası
Kesin olacak.
Kocaeli.
Bir hobbit evi daha yukarıda.
Oh.
Tut Ferhat.
Arkadaşlar.
Ferhat'cığım tut.
Üstüne çıkmayın.
Oh. Şimdi yenisine gidiyoruz. Ha? Ay. Aa, şöyle çitleri geçmeyiniz.
Gördüyseniz şimdi ben sıradakine gidiyorum. Şimdi orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi merdivende gözükmüyor. Şöyle mantar.
Biz buraya keyfini çıkarmaya diyor, fotoğraf çekilmeye geldik değil mi?
Na, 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 na. Arkadaşlar uzun bir video olacak herhalde. Şimdi sıradakine gidiyoruz. Nehrimiz burada. Şimdi sıradaki. Gördüğünüz gibi sıradaki ev bu. Evet. Bir de bu var. Ah, hayal var biraz. Arkadaşlar diğer evlere girilmiyor maalesef. Bu videoda burada bitiyor. Videoyu beğenmeyi ve
abone olmayı
unutmayın. Görüşürüz.